Ya aşık olamadıysan derdin çok olur. İlk başta dünya olur. Dünya derdi olanın dünya kadar derdi olur. Hiç işin içinden çıkamaz. Sonu felaket olur. Derdi Rabbim olanın, derdi Allah'a olanın, Allah'a aşık olanın, Rabbim'in ne dünya derdi olur, ne insanlar derdi olur. Ne insanlarla derdi olur, ne de dünyayla derdi olur. Dünya da peşinde koşar, insanlar da peşinde koşar. Bak Yunuslara, Bektaşilere, Tapduk Emre'lere, Horasan erenlerine, Leyla'ya, Mecnun'a, nicelerine, Ferhat'tan Şirin'e. Bunların derdi neydi? İlahi aşk. O yüzden yüzlerce yıl konuşuluyor. Eğer bizler de hayırlı konuşulmak istiyor isek, arkamızda hayır bırakmak istiyorsak Rabbimize yönelelim. Bugünler vesiledir. Bugünlerin adı vardır. Ama lakin sen kalbinde miracını, kalbinde kadrini, muhabbetini yaşamadıktan sonra bugünler artta kalır. Sizi de anlamayacaklar, bizi de anlamayacaklar. Deli deyip geçecekler. Anlamsız gelecek. Bir hiç uğruna öldü diyecekler. Bir hiç uğruna ömrünü verdi diyecekler. Ama hiç olmadan var olamazsın. Var olmadan Allah'a ulaşamazsın. Hiç, önce dünyalık varlığını bitireceksin. Hiç olacaksın. Hiçlikten, küllerden Allah'a Teala, o küllerden yok olmadan, günahın, sevabın, her şeyin yok olduğu, hiçbir şeyin kalmadığı o küllerden seni yeniden yaratacak. Kendi nuruyla, nazarıyla yaratacak. Allah Teala ile olacaksın. Güneşe yakın olabilmek, güneşe nasıl insan yakın olur? Yaklaştıkça yanar. Önce elbiseleri gider, bedeni gider, elbiseleri gider, derisi gider, eti gider, kemiği gider, sonunda yok olur. İşte Allah'a yakın olmak da aşkla yok olmaktır. Güneşin ısısıyla yakar yok olursun. Allah'a yaklaşanın da Allah aşkıyla ısısı, onun ısısı da aşktır. Aşkla yanar tutuşursun. Sen kendinden geçersin. Ne mutlu ki hakkıyla sevgiyi bilene, ne mutlu ki hakkıyla aşık olabilene. Rabbime, Allah-u Teala'nın yarattıklarına, emanetlerine.